Aa büyümüş lan bu, böyle değildi. E oğlum bu iki gün önceki haliyle aynı duruyor lan. Neden? Çünkü insanlar olayın farkında. E, oha adamlar göt korkusundan ne yapmış <laughs> baksana, ne olur bize dokunmayın diye. Alt taraf okey de sol taraf kimden bunu? <laughs> Ulan bulaşmayalım, bunlar manyak amına koyayım ya. <laughs> beş yüz tane kalp koymuş. Geliyorlar sonra sakın ha yazıyorlar. Don't yazıyorlar. Bari yirmi iki tane koyalım da saldırmasınlar. Vallahi arkadaşlar şimdi ben bu r place ile ilgili tatlı bir yorum yapacak olursam. Geçen gün işte tekstille uğraşıyorum falan. Bir anda Instagram'ımda böyle telefonum ısınmaya başladı, tamam mı? Arkadan böyle bir ses geliyor. Ray ray ray. Uzaktan böyle <laughs> sesiniz geliyor şimdi. <laughs> Dedim ne oluyor amına koyayım? Telefonda böyle kırmızılıklar, böyle bas kırmızıyı geliyor oradan, dış işleri iç işleri falan. Dedim bir şey oluyor. Bir baktım r place. Aa, bak o an hissettiğim şeyi söylüyorum. Delikanlı gibi hiç boş yapmanın lüzumu yok. Aynen bunu dedim ben. Siktirin lan dedim böyle bir anda. Niye dedim ama? Bence eminim aranızda bunu diyen çok kişi vardır. Sevinenle sevinmeyenler eşittir bak, çok söyleyeyim. Ben sevinmeyen taraftayım. Neden? Babacığım bu çok özel bir etkinlikti. Porçay işte duyurdu, doğaçlama girdik, eğlendik ettik. O an şunu hissettim. Hani bu r place bittikten sonra bir tipler geldi ya. Abi çük piksel, bok piksel, yok bilmem ne piksel Wars'da Türkiye'ye saldırıyorlar. Azerbaycan'a saldırıyorlar abi falan. Biz de ne diyorduk o zaman? Oğlum bir durun. Yamyamlık yapıyorlar şu an, herkes bu tuttu diye yapıştırıyorlar falan düşüncesi var ya. Aynı o an ne hissediyorsam onu hissettim. Dedim bunlar araya kitlemişler etkileşim için herhalde. Ama tabii siz öyle değilsiniz. Yani siz de böyle r place, r place, r place abi bayrak elden gidiyor. O an dedim ki dur yayında konuşuruz. Zaten çok yoğundum. <clears throat> Hikaye o. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten heyecanlandırdı mı sizi? Delikanlı gibi. Bak beni hiç heyecanlandırmadı. Heyecanlanan çok insan var da. Niye biliyor musun? Çünkü eskisi gibi olacağını sanıyor millet. Olmaz. Olmaz baba, olmaz olmaz. Harbi merak ediyorum. Bu arada hayır bakmam sikerler bu etki o yüzden girmeyeceğim dediğim için söylemiyorum. Ama o heyecan yok yani bende. Daha ulan tadı damağımızda ya. Hani bu dört senede beş senede bir oluyordu? Hani ben o zaman yayıncılık yapmıyor bile olsam gelecektim. Diyecektim ki arkadaşlar burada çocuk. Aldım bizim küçük askeri de ona da piksel bastıracağım. Böyle orada buluşacaktık. Siz daha da büyümüşsünüz dört beş yaş ya da işte büyükler de yaşlanmış.
Onun büyüsüyle aa diye yine etkinliğimizi kaliteli bir şekilde Türkleri utandırmayacak şekilde yapacaktık. Bak her yere fuck space midir bu? Kim bu? C E O'su mu bunun? Böyle bir şey duydum dün. Her yerde yazıyordu. Bak demek ki o moderatörlerini sokmuş, sildirtmiş her yerde. <laughs> Bütün Reddit adama sövüyor. Abi emeğimiz boşa gitmiş gibi hissettim. Ne, ne açıdan? He. Yok lan o e, bizim yaptığımız emek emektir baba, o ayrı bir şey. Öncekini hiç katma oğlum. Önceki çok değerli. Bakayım siz ne diyorsunuz? Ee, ya heyecanlandım ama ben de senin gibi siye dedim, etkileşim alıcı yine yaptılar diye ama eğlencesi çok iyi ve Almanlar bizim bayrağı çok saldırdı. Abim oğlum demeyin öyle şeyler. <laughs> Oğlum demeyin lan. Neden yapma. Abi sensiz olmaz. Oğlum benle bilgisi yok bu işin. O pikselleri basan sizdiniz oğlum. <laughs> Kral bu videoyu izleme şansın var mı? Kısacık bir şey zaten. Dur bekle, videolara daha geçeceğim. Ya ulan ay bok gibi geçecek. Bütün o büyüyü bozacağız gibi hissettim o an yani. Baksana hatırlayın oğlum eksi, e, e, eski şeyi. Buralar durmuyordu bile. Şu an otuz birde baksana buraya adam yapmış kendine meme yazmış duruyor da. İşte böyle yaparlarsa böyle olur. Şöyle bir inceleyeyim bakayım ne yapmışlar. Bura, buraya. Türk bayrağına saldırı var mı ya? Göt korkusundan <laughs> yok gibi duruyor zaten burada. Horelet çizer misin kral? Ya babacığım işte bakarız. Bir kere şunu soracağım. Bu etkinlik belli mi ne kadar süreceği? Hani üç gün sürüyordu bu mesela. Şu an kaçıncı günde? E abi elli k kişi saldırdı, daha ne olsun? Kim diyor elli k kişi? Kim saldırdı lan elli k? Oğlum elli k saldırana yirmi k cevap veririz. yüz saldırana yetmiş de gireriz. beş yüz toplanana yirmi beş binle bile gireriz yani. Technoblade altında bilmem ne bayrağı var. Ya aman koyayım, koysa ne olur oraya. Abi uzun zamandır takip ediyorum. R place görünce yine mi dedim? Yok ya ben R place yayını millet sormuş R place yayını ne zaman diye. Öyle bir yayın içeriğim de yok. Bir de şeyler var. Aa Elraenn'e gün doğdu lan. Amına koyayım. <laughs> Sanki şey yaptım böyle. R place açıldı. Haydi beyler. Allah falan diye. Sakin oğlum ya. Birlikte eğlendiğimiz güzel bir anımız bu ya. Sakin. Niye millet gelmedi ki? E gelmez. Gelmez oğlum. Bıktı millet çünkü. Millet bunu üç sene bekleyecekti. Onun hype'ıyla yapacaktı bunu. Artist. Şimdi bunun C E O'su şey mi sanıyor? Bir anda böyle geçen sene kaç kişi girmiştir buna? Kaç milyon kişi girmiştir sizce? Bence bir on milyon falan girmiş midir? Reklam beş dakika içinde başlıyor. Başlama.
Var mı öyle bir veri sağda solda? Bir de yine büyüttüler. İyi lan, büyütmüşler de dolmuş yine, ben boş kalır sanıyordum. Yaptıkları rezillikleri unutturmak için yapıyorlar. Ne yaptılar lan? Ben Reddit hiç bilmiyorum. O camiaya hiç hakim değilim. Ne oluyor orada? Ne draması var Reddit'in? Anlat lan, merak ettim. Ne yaptılar? Bir tek şey duydum. Galiba A P I M A P I desteğini paraya mı çevirmişler? Millet ona çok triggerlanmış. Tek bildiğim info bu. Aa bak, üçüncü parti yazdı biri, dur. Porçay'ın videosunu izle. İzleriz. Mesela X Q C ne yaptı şu an? Who is this? Who is this falan diye yardırıyor mu yoksa herkes şey modunda mı böyle? Bir gün geçen gün Rubius mu ne var onu gördüm. O bir gaza gelmiş gibi bir şeyler yapıyordu. Sonra baktım o da böyle hani ya çok sıkıldım ben falan bir şeyler diyordu. X Q C yok galiba. Aa. <laughs> Tabii baktı şimdi. Ben nereyi bozsam bir grup var amına koyayım. Onlar da Türkler diyorlarmış. Gelip düzeltiyorlar ya. Adamlar bütün ülkelerle dost olmuşlar ya. Porçay'ın videosunu izle. Yok ya, geçen senenin kahramanlarından biri de X Q C'di yani. O adam valla o kadar coşmamızı sağlayan oydu. Çünkü negatif bir etki vardı. Hakkını yemeyelim onun da. Abi aşağıda deprem ve Kız Kulesi var. Hani? Aa, onu ben aklıma gelmişti. Bak buraya da bir şeyler çizmişler. Kıbrıslar, Mıbrıslar, Azerbaycan, Türkiye, Ziyatı, Sıdıyor, Germany, Doritos, Çubun. Among Us'lar nerede baba? O, o da mı gitti? <clears throat> Ha. Şimdi yani üçüncü parti yazılımlara para getirdiler diye millet Reddit'e isyan başlattı. Onlar da birazcık bu isyanı bastırmak, unutturmak için veya biraz kazanmak için, trafiği arttırmak için.